Buraya gel, buraya gel. Çek, çek.
Çekiyorum abi, çek.
Okan.
Ne abi bunlar ne? Bunlar ne ya?
Şuraya da çek, şuraya. Şuraya da çek.
Çekiyorum, çekiyorum.
Görsün. Okan bak bunlara bak.
Aa,
İyi bak. Okan. Gördün mü? Gördün mü?
burayı çek, burayı çek. Burayı çek. Taksici Okan abi. Abi bunları sana çekiyor. İnanmadın ya abi bize. Abi bu diyor senin.
Gel bak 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 bak. Şuna bak şuna, Allah'ım ya Rabbim. Şuna bak.
Tıkandım. Tıkandım abi.
Çıkalım mı?
Ha. Abi tıkandım.
Çıkalım hadi, çıkalım, yeter yeter, çıkalım.
Bunlara bak.
Abi.
Abi.
Abi hadi çıkalım.
Tamam tamam abi çıkıyoruz.
Yeter bu.
Yeter mi gari?
<coughs> Abi benim boğazım acıyor.
Tamam tamam. Sesi kapat, sesi kapat. Kapat sesimizi, sandığa bak Allah Allah. Çık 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 çık.